Yapay zekayı eğittikçe size para verdiklerini söylüyorlar. Ne kadar doğrudur yanlıştır bilmiyorum. O kadar test etme şansım olmadı. O da dolar şekliyle burada gösteriliyor. Şu ana sayfada zaten gördüğünüz gibi 3 tane alan var. Ama öncelikle şurayı doldurun mutlaka. Şu size bir isim vermiş. Mesela o kendi maalesef kullanıcı adınızı seçemiyor. Of, gözüm yandı oğlum. Bir site açacaksın alt üstü. Her neyse, şurada kendinize tıkladığınızda işte buradan logo seçebiliyorsunuz ama zaten hani kendi kullandıkları var. Hatta şunu seçelim. Bu ismi değiştiremiyorsunuz hiçbir şekilde. Sadece mail adresinizi giriyorsunuz. Mail adresinizi girerken hatta bir 500 puan veriyorum falan diyor. Mail adresinizi de onaylarsanız. Burada dilinizi, ülkenizi falan seçebiliyorsunuz. İşte bu da paranız, bekleyen paranız varsa eğer, yaptığınız işlemler karşılığında bekleyen bir para varsa dolar olarak burada gösteriyor. Şimdi bu ayarları yaptıktan sonra arkadaşlar, şimdi öncelikle ne yapalım? Şu görevler kısmına bir gidip bakalım. Şimdi burada görevler kısmı var. Şunlara tıkladım. Bunlar açıkçası bitmiş olanlar. Galiba şu yeşil olanlar bitmiş oluyor. Buraya da yeni görevler getiriyorlardır büyük ihtimalle. Şu an şu ikisi açık. Şu en baştakinden başlayalım. İçine girdiğinizde arkadaşlar size 60 dakika bir süreyle başlatıyor. Sizden şey istiyor. Burada işte resimde gördüğünüz hayvan ne? Onu seçin diyor. Örneğin işte kedi. Seçiyorsunuz. Bakın şimdi yukarıdaki çarpanla puana bakın. Gönderiyorsunuz. Bu kardeşim kedi diyorsunuz. Cloudflare. Hadi doğrula yavrum. Doğrula yavrum. Bakın şimdi bu herhalde bir seviye artacak. 1.11 olacak. Bu da bir puan verecek. 2999 olacak iş. Yine internette bir sıkıntı var herhalde. Heh, sonunda. Evet. Gönderdin, aferin diyor. İşte gördüğünüz gibi artıyor puan. Hem çarpanınız artıyor hem de puanınız artıyor. Tabii dolar kısmı için farklı bir şey var. Onu da göstereceğim. Bu ne diyor işte buradaki hayvanlar nedir diyorsunuz. İşte inek falan, koyun, keçi, köpek, neyse artık gördüğünüzü buradan işaretliyorsunuz arkadaşlar ve ona göre de 60 dakika içerisinde size burada demek ki birçok resim gösteriyorlar. Bunları işaretledikçe de karşılığında gördüğünüz gibi hem çarpanınız hem aldığınız puan artıyor. Ne kadar çok görev yaparsanız böyle tabii ki topladığınız puan da artacak, çarpan da artacak.